Cancım bıraktım Xanax'ı da geçen ayki patlamadan beri, Taksim patlamasından beri kullanıyorum. Çünkü niyeyse çok tetikledi anksiyetemi. Yani baş edemedim. Yani amına koyayım, niye bu geçen ayki bombalama beni bu kadar tetikledi bilmiyorum ya. Ya ne bileyim, Türkiye'de zaten biraz alıştık değil mi bomba patlamasına? Bir yerden beş ölü haberi gelir. Ha, o, üzücü deyip geçersin. Şehit haberi gelir. Ha, üzücü deyip geçersin. Bu kadardır. Bu olay niyeyse çok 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 koydu. Alışmayacağız diyorsun Fatih de. Başımızdaki insanların neler yapabileceğinin farkında mısın sen? iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarını hatırlamıyor musun? Onları yapan bir daha yapmaz mı? Yani ben ülkenin geleceği hakkında çok endişe sahibiyim. Çok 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 endişe sahibiyim. Yani şu artık ben yaşlandım, biraz perde arkasına çekileyim demesi lazım. Şanslı yanlarımızdan birisi, bak sonrası için şanslı yanlarımızdan birisi, A K P iktidarı boyunca bu kötü bir şeydi ama sonrası için şanslı yanlarımızdan birisi, Tayyip kimseyi çok güçlendirmedi. Kim güçlenecek olsa fişini çekti. Yani Tayyip gittikten sonra A K P'ye liderlik yapacak hiç kimse yok. Ya Süleyman Soylu ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Tamam mı? Berat'ı kim şey yapar hani. Allah'tan bir ikinci adama zemin hazırlamadı Allah'tan. Hepsini kullandı attı.